Yalnız bırakılmak çok kötü. Güçlü olmak lazım. Biz Türkiye olarak güçlü olmak durumundayız. Görüyorsunuz ki bütün herkes konuştu, yanındayız dedi ama hiç kimse yanında değil. Bu açıdan bu ülkenin ordu açısından çok güçlü olması lazım. Biz Türkiye olarak çok güçlü olmalıyız. Çünkü coğrafi olarak bu ülke bütün dünyanın gözünün üstünde olduğu bir noktada. Avrupa ile Asya'yı bağlayan çok kritik bir coğrafyadayız. Çok güçlü olmamız lazım. Ukrayna-Rusya savaşının bir an önce ama bir an önce sonlandırılması, insanların ölmesinin önüne geçilmesi, barış ve huzurun tekrar yaşanmasını temenni ediyorum. Büyük, Büyük Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk çok net bir ifade kullanmış. Yurtta sulh, cihanda sulh. Hepinize saygılarımı sunuyorum efendim.
Ben de başta 30 yıl önce şehit edilen tamamı sivil, değil mi? Tamamı sivil maalesef. İşte çocuklar var, kadınlar var. Biraz önce söylediğiniz gibi 613 tane şehidimiz. Yine Sayın Başkan'ın da söylediği gibi aslında 2000 tane de kayıp. Belki o zaman 2613 değil mi? Şehit verilmiş, bir katliam yapılmış. Bütün orada şehit edilen dostlarımızı, Azerbaycanlı hemşerilerimizi, dostlarımızı, kardeşlerimizi rahmetle, minnetle ve şükranla anıyorum. Bir daha böyle katliamlar yaşanmamasını diliyorum.
İlahi vatanımıza, milletimize zahmet çekip boynumuzdan olup dünyadan ayrılan şehitlerimize. Gel kerim, evvela ruhil enbiyai vel mursalin ve şuhedai ve siddiqin.